Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan samimi görüntüler geldi. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan gelen samimi görüntüler ve özel paylaşımlar, aşk kuşları Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan yepyeni görüntüler geldi. Sevgili takipçilerimiz, Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan gelen yeni görüntüler için videomuzu beğenmeyi ve bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.